İstanbul'u bir coğrafya olarak idrak etmeden burayı dönüştüremeyiz. Aksi takdirde burası hep bir şehir olarak alacak. Eğer biz buranın bir şehir değil, yani paranın el değiştirdiği, alışveriş yapılan bir merkez değil de ama aynı zamanda bir coğrafya olduğunu hatırlarsak, yani 7 tane tepesinin aslında eski İstanbul tarafındaki tepeler olduğunu. Bugün 8.000 yıldır kıyısında var olmuş bütün kültürlerin niçin balıkçılıkla bu kadar yani iç içe olduklarını anlamamız mümkün değil. Lüferi kaybetmek demek, bütün bu kültürü, bütün bu coğrafyayı kaybetmek demek. Slow food bu kadar bütün bakmaya çalışıyor. Yani çevreci deyip koyamazsınız kenara. Bilmem kaç santimin altına lüferi alma bitsin kadar basit değil. Lüferin esas koruyucusu balıkçı. Eğer balıkçının sorunlarının idrakında değilsen o balığı zaten yavruyken balıkçı tutmaya devam edecek. Meselenin sadece bir boy meselesi ya da sadece bir lüfer meselesi ya da sadece bir İstanbul meselesi olmadığını uyanmak mümkün. İyi, temiz ve adil inanıyorsanız bunun şeyi olan, yansıması olan pek çok şey olduğu gibi slow food'un parçası olursunuz. Bu toplanmalar iyi ama bizim zannediyorum genel entelektüel varlığımızı gastronomide de her yerde olduğu gibi derinleştirmemiz gerekiyor. Bunun için okumamız gerekiyor. Bunun için dil öğrenmek şart. Bunların olmadığı bir yerde toplanmalar küçük birer filiz oluyor ama ondan sonra üzerine basıp geçiyoruz, korkarım. Genç kuşakların en şahane tarafı o. Biz yaşlananlara bakıp o iş şöyle yapılmaz ki deyip bilir bilmez kibirle çarpabiliyorlar. Muazzam önemli bir şey. Kırılmaları o kibirli çarpmalar sağlıyor. Bizim konforlu ve tekrar tekrar anlattığımız şeyleri yeniden sorgulamamızı sağlayanlar onlar.